Hadi seçmedin mi daha filmi?
Buldum bir tane şimdi.
Yine savaş filmi mi?
Savaş değil, polisiye. Tek mekan hem de. Polisler mekanı basıyorlar, sonra sıka sıka gidiyorlar. 2 saat full aksiyon.
Ah be Cemal. Gün aşırı çatışmaya giriyoruz. Hayatımız aksiyon olmuş zaten. Ya ne olur başka bir şey izleyelim.
Ya sana kalsa yine bayık bir romantik komedi izleyeceğiz. Ben yarısında uyuyakalacağım yani.
E izleyelim işte. Ya ne güzel sakin sakin.
Güzelim, romantik komedi izlemeye ne gerek var? Bak ortamımıza. Romantizmin kralı burada zaten.
Romantizm ve sen.
Hı hı.
Öyle iki tane mum yakmakla olmuyor o işler. Bana bir kere bile çiçek aldığını hatırlamıyorum.
Vay be. Ver odunu Ezgi Hanım, ver odunu. Acıma. Geldim.
Adam aksiyon bağımlısı ya.